Evet dostlar, Karadeniz, Kastamonu Karadeniz kıyıları. Gördüğünüz gibi yoğun bir kar yağışı. Canlar sokaklarda. İnsanlar yürüyorlar. Hakikaten kar yağışı burada da gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde devam ediyor. Evet, evimizin, evet, gel. Evet. Bunların hepsinin bakımı bize ait. Evet, önümüz tatil köyü. Gördüğünüz ve e, hemen bu gördüğünüz beyaz çizgide, şuradaki çizgide deniz dalgaları görüyorsunuz. Evet. Palmiye ağacımız ve denizdeki dalgalar. Dalga seslerini duyuyorsunuz. Yoğun bir kar yağışı var. İnebolu yıllardır böyle bir durumla yaklaşık bir on senedir, pardon beş senedir karşılaşmadı. Evet. Ağaçlar beyaza büründü. Güzel bir panorama. Karayolları çalışıyor. Yolları temizlemek için gayret içindeler. İş makinaları. Evet, kar berekettir. Havadaki azotu alır, yere düşürür derdi hocam. Onun için biz de e, bu duygu ve düşünceyle karın bereket olduğunu, havadaki bir hektar alanın üzerindeki seksen ton azotu alıp bereket yaptığına inanıyoruz. İnşallah bu sene bereketli olacak. Fakat sıcaklardan dolayı bütün meyveler çiçeğe durmuştu. Şimdi onların hiçbiri meyve vermeyecek. Bu da Allah'ın bir adaleti. Hak etmedik demek ki. Yeni çiçek açarsa anca o zaman şayet Karadeniz Kastamonu'ya gelirseniz İnebolu'ya, işte gördüğünüz gibi Gardenya tatil köyü, denize sıfır, gördüğünüz denize sıfır bu bölgede hepinizi bekliyoruz. Organik arazilerimizi de ziyaret etmenizde fayda görüyoruz. Allah'a emanet olun diyorum. Yar yardımcımız olsun. Sizi kar yağışı ve bereketle baş başa bırakıyoruz. Ve dalga sesleriyle.
Evet, canları, sokak hayvanlarını da unutmayalım. Onların mamalarını ve sularını da vermeye devam edelim. Evet.
Kıstırma.
Tarihi İnebolu evlerimiz.
Şey, etli ekmek şey yapıyor.
Kim? Hepinize hayırlı akşamlar.